Merhaba sevgili canlar, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Evet sevgili Oğlak burçları, bakalım bu hafta kartlarımız sizlere neler söyleyecek. Sürprizlerle dolu bir haftaya giriyor olabilirsiniz. Özellikle maddi konulardaki gelişmeler ve yaptığınız işlerin olumlu sonuçları sizin çok mutlu olmanızı sağlayacak. Alacağınız haberler kısa bir seyahate çıkmanıza da vesile olabilir. Takdir göreceksiniz, terfi alacaksınız ve aşk hayatınızla ilgili de olumsuzluklar düzene girecek. Evet, sevgili yaylar gibi sevgili oğlaklar da güzel bir haftaya başlangıç yaptınız. Yalnız bazılarınızda kırgınlık var, küskünlük var, alıp başımı gideseler var. Her şey beni o kadar yordu, o kadar üzdü ki artık bulunduğum yerden uzaklaşırsam, başka bir yerde yeni bir hayat, yeni bir başlangıç yaparsam benim için daha iyi olur mu düşüncesi içindeysiniz. Şu anda ne istiyorsanız yapın. Çünkü olumlu bir süreç sizleri sarıyor ve bekliyor. Evet, depresyona girdiniz, üzüldünüz, maddi sıkıntılar yaşadınız, ezildiniz, ezilmeye çalışıldınız. Artık bu ölüm diriliş olayında küllerinizden doğuyorsunuz. Sizi üzen, size kıran ne varsa geride bıraktığınız bir süreç sevgili oğlaklar. Bir tarafınız dediğim gibi böyle boşlukta aman diyorsun. Bir tarafında da ilahi bir güçle öyle bir doluyorsun ki sanki Allah seni böyle zarara uğrama, uğrayacağın zaman çekip alıyor. Evet sevgili oğlak bayanları, bazen kendinizi böyle dört duvar arasına sıkışmış hissediyorsunuz. İsteseniz çıkarsın gezersin ama elin kolun bağlandı gibi yapma. Çık, dolaş, gez. Nazar etkiniz var. Enerjiniz ve performansınızdaki yoğunluk etrafınızdaki insanların şaşırmasına, dikkatini çekmesine sebep olacak ama nazar etkiniz de var. Korumaya alın kendinizi, dualar okuyun. Araba alım satım işiniz mi var? Ya da bir araba mı almak istiyorsunuz? Bununla ilgili işte araştırıyorsunuz. Bu konuda uzman, yetkili, mantıklı bir insanla devreye girerseniz bir erkek var ve bu adam size bir konuda destek olacak sevgili oğlaklar. Zaferin kılıcını çekiyorsun. Evet, çok imkanlar gelecek. Çok kısmetler sunulacak. Mantıklı düşünerek bunların seçimini yapın. Yani elini bile bile ateşe sokma. Evet, dediğim gibi nazar büyü etkiniz olabilir. İçinizdeki hırs dışa vurabilir. Şimdiye kadar biriktirdin, biriktirdin, seni ezmeye çalıştılar, üzmeye çalıştılar. Artık patladım ve bunun zehrini yayabilirsin. Aman biraz temkinli ol.
Evet, günübirlik ziyaretler olabilir. Biraz enerji düşüklüğün olabilir. Bunun için de dikkat et uykusuzluğa. Para akışın var. İş hayatında yeni başlangıçların var. Adaletin kılıcının çekileceği ve artık haklı olduğunuzun ortaya çıkacağı bir hafta sizleri bekliyor. İnşallah hakkınızda hayırlısı diyelim sevgili Oğlak burçları. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilir. Özel bakım için bilgi alabilirsiniz. Hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Hayvanlarımız için bir kap su, bir kap mama vermekten kaçınmayalım. Ve hayvan sahiplenin, hayvan satın almayın. Hayırlı haftalar diliyorum. Sevgiyle kalın. Merhaba sevgili kova burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Evet, geçtiğimiz aylarda, geçtiğimiz haftalarda yaşanmışlıklar, sıkıntılar, hüzünler artık bu hafta itibariyle sona eriyor gözüküyor. Hakkınız olanı alacağınız, hayatınızda yeni bir kapının açılacağı, yeni başlangıçlar yapacağınız bir sürece giriyor olabilirsiniz sevgili kova burçları. Yalnız biraz maddi sıkıntılar olabilir. Bu da işte bir ev tuttun, dayadın, döşedin, aldın ya da yeni bir yere gitmek istedin, bir şeyler yaptın, bir e, sermaye koydun vesaire. Bunun e, sonunda meyvelerini alacaksın. Biraz beklemedesin sevgili kova bayanı, özellikle sizler oturmuş beklemedesin. Hani bir e, işaret bekliyorsun. Biri seni dürtüklesin istiyorsun. Bence silkelen kalk, kendi işini kendin yap. Duygusallık, gözyaşı, bunları artık geride bırakırsan olumlu ve güzel bir süreç bekliyor seni sevgili kova burcu. Parasal konularda ufak ufak girdiler var. Yalnız kilo alıp verme problemi yaşayabilirsiniz. Romatizmal ağrılar yüzünden belki ağır hareket edeceksiniz, oturdukça yiyeceksiniz vesaire, bir kilo alma probleminiz olabilir. Dikkat edin. Bütün gücünle çalışıyorsun, çabalıyorsun. Sevgili kova beyleri, merhametinizle özellikle dikkatler üzerinizde. Bazı e, nasıl diyeyim, geçmişte yapılmış hatalar, e, işte birinin kalbini kırmış olmanız size biraz vicdan yaptırabilir. İşte ona ulaşmak, ondan özür dilemek, af dilemek isteyebilirsiniz. Bırakın her şey akışına, olacağı varsa olur. Kız gelin edebilir, e, gelin alabilirsiniz veya bir doğum günü, bir nişan, güzel bir kutlama, organizasyona katılma durumunuz var. Baş ağrıları ve dediğim gibi romatizmal ağrılara dikkat.
İşleyen demir ışıldar misali çalıştıkça kazanacağınız, sıkıntılarınızı da yavaş yavaş geride bırakacağınız bir hafta sevgili kovalar. Biraz daha ılımlı düşünün. O kötümser duyguların yavaş yavaş gittiğini siz de göreceksiniz. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Lütfen kendinize iyi bakın. Lütfen hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Lütfen bir cana can olun. Sevgiyle kalın. Mutlu haftalar diliyorum. Evet sevgili balık burçları. Ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım bu hafta kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Sevgili balıklar, bağlılık duygusundan kurtulduğunuz, kurtulacağınız, kafanızdaki soru işaretlerinin netlik kazanacağı bir hafta sizi bekliyor. Ee, bir seyahate çıkabilir, bir organizasyona katılabilir, bir toplantı için yolculuğa çıkabilirsiniz. Evet, çok üzgün olanlarınız da var. Karar vermesi gerekiyor. Özellikle ilişkileriyle ilgili geçmişte yapılmış bir hata, bir hayal kırıklığı, bunun pişmanlığını da yaşıyor olabilirsiniz. Yapmayın. Ee, dikkat edin bugünlerde lütfen kendinizi korumaya alın. Büyü, nazar, kötü, negatif enerjiler sizi sarabilir. Ne yapıyoruz? Dua ediyoruz, Allah'a sığınıyoruz. Bakara suresi okuyoruz, Felak Nas okuyoruz, Ayetel Kürsi okuyoruz. Böyle de rahatlıyoruz. Parasal konularda biraz sıkıntılı bir süreç başlayabilir. Hatta bulunduğunuz evi değiştirmek isteyebilirsiniz. Daha ekonomik bir eve geçme durumunuz olabilir. Bir davanız varsa, bir mahkeme, bir mal davası, bununla ilgili bazı gelişmeler gündeme gelecektir sevgili balıklar. Sürprizler var. Hafta sonuna doğru ailenizle birlikte bir kutlama yapabilir. Bir sevinçli ortamda bulunabilirsiniz. Bir bebeğin doğumu, bir bebeğin haberi sizi mutlu edecek. Ee, ayrılmış, ayrılık yaşayan bir balık bireyiyseniz, sizin eşiniz, sevgiliniz veya siz bir kopma, bir ayrılık durumuna girdi. Kalbiniz kırıldı, üzüldünüz, ağladınız. O giden insanın tekrar size ulaşma gibi bir düşüncesi olduğunu göreceksiniz. İşte bu konuda eliniz kolunuz bağlı, karar veremiyorsunuz. Ama mantıklı düşünün, artık tekrar üzülmek istemiyor gibisiniz. Kimse de üzülmek istemez. Harcamalara biraz dikkat, finansal sıkıntılar yaşanabilir. Biraz da kadın hastalıkları ile ilgili problemler sizi, canınızı acıtabilir sevgili balıklar. Balık beyleri, yeni bir başlangıcınız var. Yeni kapılarınız açılıyor. Bir iş için başka bir ülkeye, başka bir şehre gitme durumunuz da olabilir.
Yeni bir başlangıç yapmak da isteyebilirsiniz. Çalışkanlığınız takdire şayan, merhametinizle, çalışkanlığınızla da seviliyorsunuz ve takdir topluyorsunuz. Yeter ki biraz daha mantıklı düşünün. Duygularınıza yenilmeyin canlarım. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilir. Özel bakım için bilgi alabilirsiniz. Hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Hayvanlarımız için bir kap su, bir kap mama vermekten çekinmeyelim. Lütfen su koyalım, mama koyalım ve lütfen hayvan sahiplenelim, bir cana can olalım. Evet, bir hafta geliyor, geçiyor, günler çabuk geçiyor arkadaşlar. Ee, lütfen mantıklı hareket edin. Sizi yoran, sizi kıran insanlardan uzak durun. Kalplerini kırmadan uzak durun. Bugün aç kalırız, yarın doyarız. Dünyanın gidişatı bu. Önemli olan ruhumuzun doyması, vicdanımızın ve merhametimizin tok olması. Bundan büyük zenginlik de yok. Güzellikler sizin olsun, mutluluklar sizin olsun, huzur sizin olsun diyorum. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.